Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kulak çekme challenge yapacağız. Cezası da şalgam olacak. O zaman başlayalım. İlk önce kim taş kağıt makas yapalım?
Hadi o zaman ben çocuğu ben çiçeğimi isteyeceğim oraya üstünden.
Taş. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben senin kulağını ilk önce çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şalgam içmiyorsun. Şimdi sen benimkini çek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
4, 5.
İçmiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İçmiyoruz. Şimdi sen benimkimi. Ay arkadaşlar, ne yapacağım?
Peki ne zaman içiyorsunuz?
Kaybettiğimizde böyle ay falan desek, çok acıyor bırak desek içiyoruz.
Ama az önce ay dediniz.
Ben mi dedim?
Evet.
Tamam, o zaman içiyorum.
Ben için.
Hayır. Acı, acıyı hisseden ve ay diyen içer.
O zaman bir şey olmuyor.
Benim böyle bacaklarım böyle böyle oldu.
Çok acıdı arkadaşlar.
Sonra ben hepsini bitirmemi tamam evden okuyorum.
Nasıl tadı, güzel mi?
Güzel.
Büşra, sen neyi meydanını okudun?
Ama acı.
Ne?
Kime meydan okudun?
Ablaya.
Ne için?
İşte hepsini bittiği için hepsini ardını böyle değişeceğim. Ablacığım bitirdi bana içeceğim çünkü çok yapalım çünkü böyle hemen bitmek için öyle bitiyor. Sonra diyoruz bir daha açalım, hep böyle kapatıyoruz yani.
Sen çok tatlı konuşuyorsun. Çok heyecanlı konuşuyorsun. Neden acaba Büşra?
Tamam. Abla bitirdi şimdi benimki burada. Abla da bitirdi şimdi bu boş bardak, bu da dolu bardak.
Evet.
Büşra kazandı şu anda. O zaman ikinci tur.
Bu ne? Şu.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dedi ay ay.
Ay dedi. Evet.
Şalgam iç.
Hepsini.
Siz Adanalı mısınız, şalgam içiyorsunuz?
Evet. Ya sadece evet Adana.
Nasıl ya? Siz.
Evet, Adanalıyız. <laughs> Adana'da eskiden yaşıyorduk, sonra Tunceli'ye geldik.
Hmm.
Hı hı.
Hı hı.
Şu anda biz tencere demeyiz, yoksa Mersin demek yani.
Bil bakalım neredeyiz?
Hadi.
Çok komik.
Nerede olabiliriz biz şu anda?
Mersin.
Mersin. <laughs>
Arkadaşlar kulağım çok acıdı.
Ya böyle de ceza o kadar diyoruz ya böyle çetin kayalarda her şeye bakıyoruz böyle güzel oluyor, biz de aynısını yapıyoruz.
Bence siz,
Şu an şalgam yaptık.
bence siz daha tatlısınız. Daha farklı yapıyorsunuz.
<laughs> Zaten onlar bence bu videoyu çekmemiştir.
Evet.
Bir şey içsen şalgamını.
Biz bence biz böyle ay falan diyoruz. Böyle güzel, böyle güzel TikTok için yani böyle öğretmenimize de göndereceğiz.
Arkadaşlar.
Öğretmeniniz de sizi izler.
Büşra her videoda böyle yapar, söyleyeyim yani size.
Nasıl, Büşra ile anlaşıyor musunuz? Abla kardeş olarak. Şimdi belki izleyicilerin soruları olabilir size.
Abla kardeş tabii de tartışıyoruz. Ama Büşra beni daha çok dövüyor.
Ya
Hadi bir daha.
hangi konularda anlaşmıyorsunuz?
Hadi bir daha yapalım.
Büşra ikinci <laughs> şalgamını içeceksin.
Acayip yapıyoruz.
Az az mı?
Çünkü yalan böyle acayip ben için çünkü tekle böyle yapalım diyorum.
Tamam.
Böyle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kulağa gitti.
Ya pembe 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 kullanıyoruz çünkü böyle çekiyoruz.
Hmm,
Böyle çekiyoruz.
doğal <laughs> doğal bir renk oldu.
<laughs> Böyle çekiyoruz. Kulağım yırtıldı benim.
Hı, sonra
Hadi sen de içimi çek. <laughs>
çok acımasızca çekiyorsun Büşra.
Çünkü o da benimki böyle çekiyor.
Ama saymadım ki daha.
Hmm.
Hadi o zaman çek.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Ama şu an çok kötü örnek oluyorsunuz.
7, 8, 9, 10.
Çok acıtmayın bence.
Ama acıyor.
Evet.
Çünkü ben yapamıyorum çünkü acayip içmek istiyorum, o yüzden ay demiyorum.
Ay dedi. Ay dedi.
Hmm.
Büşra iç. İç, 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 iç. Ben hiç ay demeyeceğim artık.
Yanaklarımı bana sürme.
<laughs> Arkadaşlar ben
Çünkü ayakkabı diyorsun diken oluyoruz.
Evet, bu arada sorularımızı soralım mı?
Yani.
ne sorusu?
Hangi konularda anlaşmıyorsunuz genellikle?
Genellikle kumanda.
Kumanda konusunda.
<laughs> Bir de benim tabletimi ikide bir saklıyor, kumandayı saklıyor.
Ha, nasıl yani?
Her şeyimizi saklıyor.
Büşra neden saklıyorsun?
O yüzden.
Çünkü kulağım yatıyor.
<laughs>
<laughs> Anlamadım, ne oluyor?
Çünkü kulağım yatıyor. <laughs>
Hmm.
Arkadaşlar ben hepsi.
Çünkü kulağıma yatıyor böyle.
Tamam.
Arkadaşlar
Şimdi bu oyunun sonuna geldik sanırım.
Alvina konuşuyor.
Ama daha bitirmedik. Acayip böyle ben içeceğim yani. Abla da hep benim kulağımı çekecek. Sonra da hep böyle çekeceğiz bunları. Sonra da hep böyle bitecek. Sonra da öyle gidecek.
Son iki turumuz kaldı. İki turdan sonra bitiyor.
Abla bir daha doldursun. Bir daha aynısını yapalım.
Arkadaşlar ben hepsini içtim çünkü ben Büşra'dan biraz daha büyük olduğum için o da böyle azar azar içecek.
Benim de bir acayip iş. Benim de bir acayip iş.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay dedi yine.
Ya ama acıyor, çayır diyorsun kulağımı oradan acıyorum.
İç. <laughs> Hadi iç, iç. Arkadaşlar ben sadece bir kere ay dedim.
Ama ay dediğin zaman içini duymuyoruz.
<laughs> İçinden mi diyor?
Şimdi koy Büşra.
Evet, yavaş yavaş da videomuzun sonuna geliyoruz.
Bu da son. Bu da son oluyor. Sen diğer kulağımı çekmiyorsun. <laughs> Ya da bunu çektim. Size de kılayım arkadaşlar.
Çünkü ben diyorlan kolunu
1, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam.
Ay ay demedim çünkü acımadı mı?
Tamam. <laughs> Arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik.
Ama bitmedi ki, baksanıza.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Hemen bitireyim.
<laughs> Bay bay. Bu şekilde bir şalgamı.
Hiç kulak kulak konuşmaz ki, sadece kötü bir şey olduğunda kulak kulak konuşabilirsiniz.
Evet. Peki sonuç ne oldu? Kim kazandı? Kim birinci oldu?
Ben mi? Ben kazandım. Büşra da kaybetti.
Ay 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 ay.
Arkadaşlar. <laughs>
Evet. Var mı bir mesajınız?
Var benim. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Elleri.
<laughs>